Merhabalar arkadaşlar. E, bu videomda sizlere yeni yaptığım bir ürünü göstermek istiyorum. Bu ürün daha önceki yaptıklarımızın ürünlere benzer bir ürün ama farklı bir amaç için çalışıyor. Biliyorsunuz coinlerle ilgili verileri alıyorduk internetten. Borsa ile ilgili verileri de aldık. O videoları da izleyebilirsiniz, kanalda var. Şimdi e, diğer bir finans enstrümanı olan Forex ile ilgili yaptığım yazılımı göstereceğim. Arayüz aynı. Ee, şöyle söyleyeyim, Forex listesini şöyle koydum. Yaklaşık bin sekiz yüz tane e, Forex aracı var, enstrümanı var arkadaşlar. Bunlardan şu anda yirmi yirmi beş tanesini seçtim. Yine çok basit bir şekilde verileri çek diyoruz. Tek seferlik mi yoksa periyodik olarak mı çeksin diyor. Periyodik olarak çeksin diyoruz. Zaten bir dakika olduğunu söylüyor. Şimdi yirmi sekiz tane Forex için çekecek arkadaşlar. Sonra küçültecek. Evet, küçülttü. Bakın, ben önceden de verileri topluyordum. Yani videoya başlamadan önce. Verilerimiz gördüğünüz gibi hazır. Masa üstüne veriler Forex diyor ve bugünün tarihini atarak bir text dosyası oluşturuyor. Buna yazıyor. Bunu neden yaptım? İlk önce onu da bir söyleyeyim size. Arkadaşlar şöyle diyeyim. Ee, pardon, Word'e tıklamış olduk. Arkadaşlar şöyle diyeyim. Günlük bir dakikadan veri çekiyorsanız çok yüklü ve yani şurada da gördüğünüz gibi bakın bir dakika sonrasına ayarlandı diyor. Bakın çok yüklü veri çekiyorsunuz demektir. Bu benim yirmi sekiz tane şey için yaklaşık on dakikalık verim iki yüz seksen satır. Bunu üç dört gün biriktirdiğinizde beş gigabaytı geçiyor dosya. Dolayısıyla böyle bir, e, büyük yük yaratmasın diye her gün masa üstünüze bir text dosyası oluşturuyor ve onun içinde gördüğünüz gibi verilerinizi biriktiriyor. Bu verilerle ne yapabilirsiniz arkadaşlar? Şu anda veriyi tekrar çekiyor. Biraz daha bekleyelim. Yani yirmi sekiz tane kağıt için yaklaşık beş altı saniyede bütün bu verileri çekiyor arkadaşlar. Bakın şu anda iki yüz seksen diye açıyorum. Muhtemelen şu anda üç yüz sekiz olacak. Şöyle silelim ilk önce. Yapıştıralım. Evet, üç yüz sekiz, bir tane de başlığımız var, üç yüz dokuz. Ee, bunları nerede kullanabilirsiniz arkadaşlar? Bunları aslında şöyle düşünebilirsiniz. Ee, bir time series fonksiyonu yazıyorum ben Python'da yapay zeka içeren. Ona bunu gömdüğünüz zaman ya da ta, e, zaman serisi yapabilen bazı araçlar var internette, veriye ihtiyaç duyuyor.
Onlara bu verileri gömdüğünüz zaman size e, bu kağıtların ileride ne olacağını söylüyor. E, o programlarda kullanmak için bu verileri çekebilirsiniz internetten ve depolayabilirsiniz gün gün. Yaklaşık şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bir ay sonra inanılmaz bir analiz yapmanıza yetecek kadar yaklaşık elli altmış gigabayt bir veri depolamış olacaksınız. Belki yüz gigabayta kadar e, kağıt sayınıza bağlı olarak. Bu da size çok güzel analizlerin önünü açacaktır. E, gördüğünüz gibi Forex verisini dakika dakika çekip günlük açılışını, anlık fiyatını, gün içinde en yüksek, en düşüğü, yüzde kaç oynadığını falan hep görebiliyorsunuz. Programımız bu şekilde. Almak isteyen arkadaşlar da benimle WhatsApp numarası üzerinden hafta içi sabah dokuz, akşam altı, hafta sonu öğlen on iki, akşam altı arasında irtibata geçerlerse sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.